Takım Kardeşlerin yeni videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Erdem. Bugün sizlerle Minecraft Hunger Games oynayacağız arkadaşlar. Ee, Hunger Games'in ikinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Benim rotam Alaskan Village. <laughs> Yani Alaskan Village'deki rotam. Ee, şuradan şöyle gideceğiz arkadaşlar. Öncelikle bir ortaya doluşalım. Güzel. Oğlum sen niye kendi chest'ine gitmiyorsun ya? Oha! Oğlum buraya deve gidiyor. Deve insan gidiyor lan. Oha chestplate. <gasps> Oh my god. Oğlum o neydi kız? Tamam. Ben oraya gitmeyeyim çünkü orada biraz sakata benziyor arkadaşlar. Hemen şuradan şu chestleri toplayayım ve uzayayım. Olta çıktı güzel. Ya oltayı da çok kullanmıyorum ama artık kullanmaya çalışacağım. Çünkü olta prosu değilim ben. Tam tamına olta noob'uyum. Yani olta kullanmayı çok bilmiyorum. Anca anca şöyle atıyoruz <laughs> yani onu biliyorum bir tek. Ee, şuradan şöyle gidelim arkadaşlar. Şu armor güzel çıkan armor chest'i açayım. Ya da armor çıkmıyor lan. Oğlum. Ah güzel. Yine güzel. Şunu şöyle giyelim. Tamam. Ee, şu chest'e gideyim. Şu chest'e bayağı bir güzel armor çıkıyor artık. İnşallah güzel bir armor çıkar da bizi sevindirir. Tamam güzel. Full iron olduk neredeyse. Şunları da şöyle giyersek. Tamam. Şimdi şu yukarıdakini alacağım. Ee, diğer videoyu da hani ilk videomuzda ben küfür ettiğim için o küfür bölümünü sildim arkadaşlar. Orada hani gidip geldiğimi düşünmeyin. Küfür bölümünü sildim. Yani deleteledim. Camtasia'nın diliyle. Şunu şöyle atalım. Şöyle şunu şöyle alalım. Şöyle arkacılık yap yapan var ya, tövbe tövbe. Şimdi küfür etmek istemiyorum. Ama yani arkacılık yapanları ee, ne yapayım lan? <laughs> ee, şunu şöyle toplayayım. Tamam. Güzel. Ee, kanalımızda güzel ilerliyor arkadaşlar. Ee, on bir saatte sekiz görüntülenme olmuş. Hepinize çok teşekkürler. Bu bizim için iyi bir başlangıç sayılabilir. Yani size kötü bir başlangıç sayılabilir ama yani ben de Barış'a göre iyi bir başlangıç. Ee, Barış da premium'unu alacak. Artık ikimiz de beraber videolara başlayacağız arkadaşlar. Bunun da buradan belirtisini yapayım. Bugün konu yok. Konu düşündüm düşündüm aklıma gelmedi. Sonra da konusuz çekeyim ne olacak dedim. Ee, yani bir şey olmaz oğlum. Ne olacak?
Neyse şu chest'i açayım artık. Ee, tamam. Chest'i de açayım artık dedim ya. Sanki açamıyorum. Neyse. Ya benim de elim soğukta. Yenisi sabah kalktım. Biraz da konuşamazsam kusura bakmayın. Sabah kalktım direkt Survival Games çekmeye başladım. Ee, İnşallah bu eli de kazanırım veya deathmatch'e kalırım da İnşallah bu videoyu da bugünü atarım. Evet. Adam var. Tamam abisi gelme. Ben de sana gitmem. Sen de bana gelme. Tamam mı? Lan. Lan. No. No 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 no. Ananı. Anneni. Tövbe tövbe. Allah. Lan dalga mı geçiyorsun? Ha? Lan. Dalga mı geçiyorsun lan? Gel lan gel. Oh my god. Oha. Abi. Oo hadi hadi. Oh my god. Oh my god beyler. Oh shit man. Oh çok güzel aldım. Oğlum ilk defa bu kadar adam aldığıma sevindim lan. Yemin ediyorum bak. İlk defa bu kadar heyecanlı bir adam aldım. Çok heyecanlıydı. Anani. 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 Küfür sayılmaz bakın, küfür etmiyorum. Yakında no küfür challenge yapacağım lan. Lan sen kime şekil yapıyorsun lan? Kime şekil yapıyorsunuz? Lan siz kime şekil yap? Herkesin hayatına kimse karışamaz lan. Anladın mı? Şokları toplayayım bari. Herkesin hayatına kimse karışamaz. Anladın mı lan? Ha? Şöyle götürelim. Burada yok. Adam Türk zaten. Acaba kessem mi lan? Bilmiyorum ki. Yanında da orada. Oğlum. Yok. Oğlum şimdi ben bu adama dalmak istiyorum. El salla. <laughs> Abi ya. Takım kardeşler. La oğlum bu adam bana dalacak. La bas git oğlum ya.
Tamam. <laughs> Ay abi ya. <laughs> Çok iyi daldım lan. Abi diyorum bak, adama üzüldüm. Yemin ediyorum adama üzüldüm şimdi. Tüh lan, niye öldürdün? <laughs> Ama yani ee, team olamam çünkü ihanet etmeyeceğini ne bileyim. Yani anam. O neydi kız? Yani ihanet etmeyeceğini ne bileyim arkadaşım. O yüzden adama direkt daldım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Oo, kasmaya başladı, ne oldu? Ya benim bilgisayar reklam girmeye başladı. Kesin reklamlar kastırıyor. Kastırıyordu nedir ya? Tamam, şunu şöyle. Ya adam da bana hiç dalmadı nedense ya da bir kere falan vurdu. Ee, helal olsun yani adama. Acaba videodayım diye mi kıyak geçti yoksa dalacak mıydı? Onu da anlamadım ben. Yani bence bu adam bana dalardı arkadaşlar. Ben o düşünceden çıkarak, yola çıkarak ben o adamı kestim. Yani kusura bakmasın video izliyorsa da. Evet, dört kişi kaldı. Güzel ilerliyoruz. Bir Iron Sword yaparsak da iyi olacak. Evet. Şimdi şu Iron. Ama işte şurada da crafting table var. Ona gidiyorum. İnşallah adam falan gelmez ve şu videoyu artık tamamlarım arkadaşlar. Arkamdan da adam gelmiyor. Güzel. Tamam, şunu şöyle açalım. Bir de Iron Sword'u yapalım. Tamam, güzel. Şimdi şuradaki chest'i de açalım. Tamam, buraya gelen olmuş. Tamam. Tamam, güzel. Ee, adam bulursam kesmeye çalışacağım. Şurada adam var. Tamam, güzel. Adam buraya da item boşaltmış zaten. Bir pantolonu varsa pantolonunu alırım bir dal. Ama anam. Oh my god. Arkadaşlık yapabileceğim mi? Oo, Diamond Sword'lu. Ben bunu zor alırım. Evet, adam bana geliyor. Ünal, hadi Ünal. Ünal yapma canım benim. Oğlum ben bu kadar mı şanssızım lan? Oğlum. Allah. Ya. Oğlum ben bu kadar mı şanssızım ya? Oğlum bir insan nasıl bu kadar şanssız olabilir ya? Yemin ediyorum bak. Ben bu kadar mı şanssızım lan? Lan. Koşsana. Adam geliyor. Evet. Güzel. Güzel abisi gel. Gel istersen target et oğlum. Bir şekilde inşallah keseceğiz seni de. Golden Apple'imiz var. Ona güveniyorum ben. Tamam, adam geliyor ya adam. Adam yürek yemiş.
Tamam neyse. Şuradan çıkayım diyecektim de buzdan daha iyi gideriz. Çünkü buzdan daha iyi gideriz <laughs> yani. Evet. Şuradan şöyle çıkacağım yani. Adam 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 beni oluyor. Şu anda görüş açımda yok adam. Ama inşallah da gelmez yani. Yani kardeş gelmez inşallah kardeş. Aha bak yedik. Tamam. Şimdi ben burada avantajımı kullanmak istiyorum. Şimdi bu tepeye çıkacağım beyler. Sonra adamı oklayacağım. Adamı bow spamına boğacağım. İnşallah adam da ölür yani. Geliyor mu lan? Gelmiyor, iyi. Lan yemek yedim ben. Ha. Hı, tamam. Doldu yemeklerimiz de arkadaşlar. Şimdi ben en üste çıkacağım. En üst. Adam gelirse de bir türlü almayı başarırız inşallah. Adam gelmiyor sanırsam. Şöyle. Tamam güzel. Evet. Sağdan soldan da adam gelmesin. Kaç? on dakika olmuş video. Evet, şuradaki double chest'i alırsanız iyi olur sizin için. Onu da chest yerini göstereyim. Şurada bakın. Şurada double chest var. Onu da alırsanız sizin için iyi olur. Oradan da güzel itemler çıkıyor ama ben alınmıştı diye almayacağım arkadaşlar. Evet. on yedinci dakikada chestler yenilenecek. Ve uzun sürmesini istemiyorum ben videonun. Evet. Gördüğünüz gibi buraya iki chest. Sağ taraftan, sol taraftan bir yerden açınca iki chest yerine geçiyordu. <clears throat> Yani altında da bir, bir tane daha chest oluyordu. Ve G G. Çok güzel abi. Kim öldüyse helal olsun. <laughs> İnşallah e, videoda çıktı zaten, güzel oldu. İnşallah şu eli kazanırım. E, Ayran'da olsaydı F, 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 F N S yapardım. Ama neyse, ayranım yokmuş. Sorun olmaz sanırsam. İnşallah bir tane daha adam ölmez çünkü ben teke tek de öldüremiyorum. En azından bir clean up yaparım yani. O da benim için yararlı olacaktır. Evet. İnşallah adam gelmez lan. Oğlum bak harbi diyorum bak, otuzuncu saniyede ölürsem. Deminden de S G Hero izledim. S G Hero izledi. Aa, maşallah adam makro muydu? Hacker mıydı? Anlayamadan kesti beni. Oğlum o nasıl bir hackti ya da makroydu lan. Adam bir vuruyor abi, arkası dönük. İkimiz sırt sırt. Şimdi ben böyle vurdum, adam arkamda, ben onun böyleyim. Adam bana vurabiliyor.
Lan Açar. Team. Açar team lan. Açar. Açar. Açar gelme Açar. Açar. Oğlum. Oğlum. Ne yapıyorsunuz lan? Ana. Allah belanızı. Oğlum tim misiniz lan? Tim misiniz lan? Oh my god. Oha oha. Oha. E ben. E ben İsmail tövbe tövbe. Oha lan. Oğlum. Yürü git. Oo kesti güzel. Güzel kesti. beş pointte gitti ama. Neyse adamlar timmiş zaten ya. <laughs> Oğlum benim balım var ya, bende hiç bal yok ya. Bugün cenabetim. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz, beğendiyseniz yorum ve like atmayı unutmayınız. Abone ol butonuna da basmayı unutmayınız arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.